Bakın ne yaptım. Burada ana şalteri kapattım. Tüm sigortaları şu anda deaktif yaptık. Yani şebekeden artık şu an elektrik almıyoruz. Peki ne oluyor? Hemen yukarı çıkalım. Şu anda burada 5 kW, 5 kW, 5 kW şeklinde her kata özel 5 kW enerji beslemesi yapan, yine 5 kW'da elektrik depolaması yapan bir sistemimiz var. O yüzden burada elektrik kesilmiyor. 3 dairelik güneş enerji sistemimizi kurulum işlemlerini tamamladık. Çatıdaki montaj işlemleri sonrası şimdi burada yapacağımız bağlantıları da gördüğünüz gibi şuradan toplu bir şekilde çekiyoruz. Yani 3 daireye özel yaptığımız için bu şekilde bağlantılar alacağız. Araya da spiral kanal kullanacağız. Böylelikle kablolarımızın da mevsimlere yönelik, hava şartlarına yönelik yıpranma olasılığını daha da aşağıya düşürmüş olacağız. Güneş panelleri gruplandırması ve entegrasyonu tamamlandı. Gruplandırma bağlantılarının tamamlanmasından sonra da aşağıya kabloları verdik. Burada toplamda 6 milimetrelik 12 tane kablomuz oldu. Kanal vasıtasıyla yine alt taraftan geçirecek şekilde bizim sistemimizin olduğu yere kadar götürdük. Hemen oraya geçelim. Gördüğünüz gibi sistem bu şekilde şuradan kabloyu geçirdik. Ve sıva üstü kanal vasıtasıyla gördüğünüz gibi sistemimizi bağlantılarını pay ederek aktardık. Evet, ilk elektrik üretim işlemini başlattık. Şu anda güneşten 300 watt civarında elektrik alıyoruz. Hava bulutlu, neredeyse kapalı bir hali var. Şu an siftahı yaptık. Bataryaya enerji aktarıyor, şebekeye elektrik aktarıyor ve şu anda 300 watt civarında güneşten bedava elektrik üretmeye başladık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ve diğerlerini de şimdi tamamlıyoruz.